Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün e, sizlerle birlikte bir önceki videomuzda e, kamera arkası yapmıştık. O videodan şimdi gülmeme challenge yapacağız. Çünkü biz kendimize o kadar çok gülüyoruz ki, yani siz linçlemeseniz bile biz kendimizi o kadar linçliyoruz ki kendimiz gülmekten
Evet. Öldük bittik yani.
Ve e, şu anda yarışımızın cezası olsun, gülen bir şey yesin. Ne yesin? Bence limon suyu içsin.
İçeriz. Hadi bakalım.
Evet, limon suyu içelim ya da acı biber.
Okey. Acı biber okey. Ben limon suyunu içerim çünkü.
Ee, şey yazarız, kağıda yazı yazarız. Acı ya da limon suyu seçeriz.
Tamam. Okey.
Hangimize ne düşerse yapalım. O zaman başlayalım.
Okey tamam. Hadi başlayalım.
Evet, şimdi başlayalım.
Hiç buraya odaklanma.
Çok şey yapıyorum. <laughs> Anı geğirerek bir şey
Güzel olmuş gülüşü.
Evet arkadaşlar, bir vlogun sonuna daha gelmiş bulunmaktayız.
yapabilirim.
Sanki bir sürü vlog <laughs> çekmiş gibi.
Anırabilirim <laughs> arkadaşlar.
İlk videomun acemiliğim için kusura bakmayın. İlk defa çektiğim için çok bir bilgim yok ama inşallah severek, beğenerek, <laughs> eğlenerek izlersiniz. Bu bölüm o söyleyecek söylemedi şu anda.
Ben nerede söyleyeceğimi kaçırdım.
<laughs> Ya of.
Bir kerecik güler misin? Ne güzel gülüyorsun sen, kurban oldum.
Bir dakika, ne yapalım biliyor musun? Üç tane hakkımız falan olsun yani. Ne yapalım o konuda?
Aa, gül, gülmeme challenge yapıyorduk.
<laughs> Evet, kafayı yedi bu kız.
Dişimizin gözüktüğü zaman sayalım ama gülmeme challenge'da şeyi.
Tamam, öyle yapalım.
Ben bunu ne kafayla... Bir de durdurup yorum yapacağız.
Ya şöyle gül, şöyle gülmek var mı?
Hı hı. Bunu ne kafayla çektim hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Hiç yani.
Ah be, beni nasıl rencide ediyorsun?
Hiçbir fikrim yok.
O zaman dur biraz güleyim. <laughs> Hadi başlayalım.
Bir kerecik güler misin? Kurban olduğum, ne güzel gülüyorsun.
Arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik.
Umarım severek, beğenerek, beğenerek, eğlenerek.
Umarım severek, eğlenerek. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Bakma bana böyle yeşil yeşil.
İnşallah beğenmişsin ya.
Umarım. Umarım.
<laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna gelmiş bu bulunmaktayız.
İnşallah. İlk videosunun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Şu an uykum geldi. Bu benim ilk videomda. Hayırlı uğurlu olsun <laughs> vatana millete.
Evet.
Şeyimiz yok, kurdelemiz yok ama olsun.
Ay bacağım çok çirkin görünüyor. Özür dilerim herkesten.
Bacak boy. <laughs> Arkadaşlar şimdi voleybol. Bir dakika.
Çık karamel bir çık.
Arka... Ya karamel çıksana be. Dur burayı keserse.
Bir dakika, bir dakika.
Bir dakika.
Kaçırdım galiba.
Biz bir şey diyeceğim. Videoyu ne tarafa koyacağız?
Biz bu tarafta oluruz. Ya da şu tarafta. Ya da burada. Video arkada tamamen olacak.
Ha.
Biz küçük olacağız.
Arkadaşlar şimdi voleybol.
Aa, vurmuşum lan sana.
Şimdi çok kötü duruyor.
Bacağını da izliyorlar.
Ha, bacağım <laughs> bacağım görmüyor.
Kanka sen bozunca bir daha yapamıyoruz. <laughs>
Hayır, ben açmak için açtım. Evet.
Arkadaşlar <laughs> hepinize merhaba. Enes Batur, Enes Batur gibi oldum.
Kanka sen düzgün yapamıyorsun.
Tamam, açılış yapamadığım için kabulleniyorum.
Yok artık.
Biz birazdan yiyecekler... Kanka neredesin sen şu an?
O ne biçim bakış öyle? Arkadaşlar hiç sevmiyor beni.
Arka.
Bu ne şimdi?
Of ya.
Deli ya.
Deli ya.
Püh, terbiyesiz.
Arkadaşlar. Bir şey, bayağı bir şeyler aldık. Şimdi göster.
Ah, salla gitsin ya.
Konuşamadım.
Dalin.
Hepinize merhabalar. Merhaba. <laughs> Yapamadım.
<laughs> Salak.
Ya yapamıyorum. Ama ne diyeceğim?
Biz hep açıklamada veya bitişte bitiyoruz yani.
Ne diyeceğim? Ne diyeceğim?
Akşam rutini gibi bir şey olacak.
Bir bu videodaki Azra yapalım, bir bu videoda Azra yapalım.
Aslında günlük vlog olacaktı diyeceksin ama aslında akşam rutini gibi bir şey oldu diyeceksin.
Bir de konuşabilsem.
Çünkü akşam başlatıyoruz.
Saçım şuradan görünüyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yarım günlük vlog çekiyoruz.
Hoş değil. <gasps> Onu sen Bantlamadım mı?
Şu anda saat akşam yedi.
Bantlamadım kanka.
Niye bu kadar geçe kaldık? Aslında sabah vlog... Oy! <laughs> Kusura bakmayın arkadaşlar, hıçkırık tuttum da.
Sabah video çektik, o yüzden gece kaldık.
Hıçkırık tuttum.
Ya anne bozdun ya.
Anne ya.
Ya yeter ama ya.
Ama yeter ya.
Hoş geldiniz.
<laughs>
Hoş geldiniz.
Bu akşam...
Coşturma şekli.
Bu akşam ölürüm, beni
Öyle.
Ve
Kafamız nasıl
kimse
kimse
güzel.
tutamaz.
tutamaz.
Sen
Sen beni
Sen beni tutamazsın.
beni tutamazsın hiç kim.
tutamazsın yıldız.
Yıldızlar tutamaz.
Geri zekalı.
Ya.
Ne güzel vurmuşum ama.
Bence bunu başa koyabiliriz.
Benim ciddileşme seviyem.
Sabah ya bir çık.
Bir de şurada kulüp gibi saçım görünüyor.
Bir çıkar mısın? Rica ediyorum ya.
Çıkar mısın ya?
Ben çok gülesim gelince ağlıyorsun, ağ ya ağlıyorum.
Evet, normalde günlük vlog olacaktı ama akşam.
Tamam sus.
Arkadaşlar bir kapatıp gelebilir miyiz? Evet arkadaşlar, vlog yapıyoruz. Akşam vlog.
Normalde günlük vlog olacaktı ama sabah video çektik ve
Ya sana.
Sizin için video çektik.
bu hanımefendi ikide uyandı.
Şuradaki cam yapıtan.
O yüzden...
Ama
Ya bir dur artık ya.
ama bu ne ya?
Kır kanka camı. Aç.
Ya şunu köşeden tut
Kapat.
Aa, saçım bozuldu.
Kapat.
ya.
Ne yap?
En baştan mı çekiyoruz?
Evet.
Ha öyle.
Aa öyle öyle.
Söyleme, yalan söyleme. Yalan söyleme.
Ama sana yalan söyleme.
Ya ama ne diyecektim?
Video. Çok zekiyim ya.
Evet arkadaşlar, Azra...
Aman aman nereye geldik bir anda?
Nasıl vurmuşum peki?
<laughs> Arkadaşlar nasıl vuruyor bu kız bana?
Klasik Azra tokadı oldu bu.
Arkadaşlar Allah şunu linçleyin ya. Ya bir git ya.
Ama bak ben
Bir rahat bırak beni ya.
ben normalde sert vurmuyorum.
Evet.
Bunun yanakları çok şey.
Aynen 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 aynen. Kesinlikle katılıyorum bu konuya.
Ama bakın şimdi
Kanka yaptı şok diye yapıştırıyorsun.
artık bu kanalda bu tokat klasik Azra tokadı, tamam mı? Bir de Çao var işte.
Ne bir şey, bir akım vardı. Sen bunu beğenmezsin çünkü ben bir Türk çocuğuyum. Ne bir, bir akım vardı böyle salak saçma, ona benzedi. Sen bunu beğenmezsin çünkü ben bir Türk çocuğuyum.
Ben bir Türk çocuğuyum. <laughs>
Vurduk inşallah.
Kafamız nasıl güzel.
Severek, beğenerek, eğlenerek izlemişsin.
Allah'ım kankamın beyin nasip et ya. <laughs>
Cümlemiz inşallah. Ya bitti ya.
Bakın şu anda biz peki bu videoya tüm şeylerimizi yansıtamadık.
Evet, gülmeme challenge yapıyoruz çünkü.
Evet. Bu arada
Bence cezayı da hak etmedik bu arada. Hak ettik mi?
o sırada otuz iki diş ortaya çıkartan <laughs> ben. Ben bu arada güldüm. Ben bayağı güldüm.
Hemen şu an gidip acı biber getiriyorum.
Ne acı biberi çekeceğim. Ya, ya limon turşu ya ya bız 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 de beraber.
<laughs>
Tamam yeter, ter, terbiyesizsin.
Bu klasik Azra tokadı, sen beceremezsin.
Aa.
Evet arkadaşlar. Ay saçımın ilk ve son hali.
Evet şimdi bu arada sen güldün, ben hiç sana dikkat etmedim. Bak ben.
Ben güldüm, sakladım.
O zaman sen de çekiyorsun.
Ama çok gülmedim. Şaşırdım hep.
Bana ne? Bana, o zaman bana ne? Bana ne? Bana ne çekiyor? Bana ne? Bana ne? Bana yalan söyleme, yalan söyleme bak. Evet o da çekiyor, ben de çekiyorum.
O zaman gidip limon sıkalım biz sonra.
Ne limonu? Çekeceğiz.
Ha okey.
Evet mükemmel yazımla. Hiç bu acı.
Sence yazabildin mi?
Acı. Evet acıların çocuğu. Çocuğu. Evet yazamadık pek fazla ama şimdi şimdi limoncu geldi, limoncu geldi.
Acıların çocuğu.
Limoncu geldi.
Bacaklarım çok
Evet.
geldi be ya.
Geldi bayağı. Tamam. Tamam şimdi bunu keselim. Öyle.
Karıştıralım dur.
Boyutları aynı mı?
Evet. Bakmadan çekelim hatta. Şey olsun.
Buraya koy.
Attım. Bir dakika. Bunu aldım.
Limon.
Acıların çocuğu.
<laughs> Limon çocuğum. Ben ilk doğduğumda ilk e, yediğim şey, yani ilk dünyadan <laughs> yediğim şey limonmuş arkadaşlar. Anne sütü hariç.
O kadar. Bu da böyle bir anı işte.
Evet bu, bu da böyle bir anı işte, böyle saçma bir anı. Ha, yalan söyleme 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 yalan.
Acı çekmeye gidiyoruz.
Ben limon yiyeceğim.
Ben acı çek.
Gidelim. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar cezaları aldık geldik.
<laughs> Aynı anda söyledim.
Taş kağıt makas yapıp ilk kimin yiyeceğini içeceğini şey yapacağız. Tabii ki kendimi, kendimize şey de aldık. Ben su aldım, o tatlı aldı.
Tatlı aldım ben bir de.
<laughs>
<laughs> Bu acı sosu bulduk. Bu da acıdır diye. Ay pardon. Bunu aldık.
Acıyı tam yaşıyoruz arkadaşlar.
Su tabii gel. Hadi.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Ben yendim. İçiyor. Dikle direkt.
Ay bardaktan tadı geldi kız.
Yarasın kaçıma. İzliyorum.
Aa! Bir şey demeyeceğim.
Hiç açılmamış sosu şimdi.
Hiç açılmadı gerçekten. Çünkü bizim evde çok fazla böyle sosları yiyen yok.
Ay bu nasıl açılıyor kız? Çok tatlı.
Ben lan.
Aa, hayır ya.
<laughs> Seni gidi fındık.
Kanka ben çok azıcık çay kaşığına.
Bekle.
Tamam yeter. Kanka ne olur yeter. Kanka sıçtım yeter.
Oy ucu. <laughs> Dur. Oraya düz koy kanka.
Tam bir sıçış hikayesi.
Bir dakika bir dakika koklayacağım. Bir dakika.
Sıçtım.
Arkadaş, arkadaşlar çok kötü kokuyor.
Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya dur.
Ah, <laughs> çok kötü.
Bekle. Ben öyle hemen bir şey yemedim.
Kanka vallahi çok ekşi de acı da çok garip.
Tamam biraz bekle biraz. Bekle biraz. O, ben izlerken bir şey yapmadım.
Dayanılmayacak gibi değil. Ama dayanılmaz.
Ha?
Denemek ister misin?
Deneyeyim. Ben denerim.
Dene.
Sıkıntı yok. Ama şu ucuna koy. Sen bunu nasıl yedin? <laughs> Affedersin sonrası da.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bence çok eğlenceli ve çok güzel bir video oldu.
Evet.
Hem kendimizi linçledik, hem güldük, hem eğlendik.
Çünkü.
Acı da çektik. Ee,
Bu arada ciddiyim. Bunu acı sanmayabilirsiniz sos olarak ama deneyenler varsa garip bir tadı var.
hem ekşi hem acı çok kötü. Bir çay kaşığı sade yiyemezsiniz.
Yani ekşi acı. Yani pek acı, yani benim gibi alışkın olmayanlar varsa yani yok.
Almayın.
Almayın. Denenmez. <laughs> Hiç gerek yok böyle.
O zaman bir sonraki videoda.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Ciao. Wee.